Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on bir Ekim Salı günü akşam dokuzda Moldova San Marino'yu ağırlayacak Avrupa Şampiyonası eleme grubunda E grubunun son maçında. E, baktığım zaman iki takım da e, grubun son iki takımı Moldova beşinci sırada, San Marino altıncı sırada. E, Moldova iki galibiyet almayı başardı gruptan, altı puanı var. San Marino ise e, puansız ve gol atamadan devam ediyor yoluna. dokuz maçta kırk dokuz gol yediler ve gol atamadılar. E, ve deplasman performansı iyice içler acısı. dört maçta sırasıyla altı, sekiz, sekiz ve on bir gol yediler. Ee, ben bu maçta da San Marino'dan farklı bir performans beklemiyorum açıkçası. Hani gerçekten zaten zayıf bir ekip hani ve e, Moldova karşısında da ben onların e, yine benzer bir performans vereceğini düşünüyorum. Bu maça tabii ki üst ve handikaplı Moldova galibiyetini öneriyorum ve aynı zamanda e, bence haftanın yedi artı denenecek maçlarından biri. Özetleyecek olursak ben bu maça üst, yedi artı ve handikaplı Moldova diyorum.
Babatorik.